Destur! Sultan Mehmet Han Hazretleri!
Hünkârım, şayka toplarından yana noksanımız yoktur elhamdülillah.
Âlâ.
Siz Pontus'u işaret ettiğinizden beri biz yalnızca gülle dökeriz.
İyi. Hoş dersin de paşa. Şayka gibi ağır toplar. Pontus'a kadar nasıl taşınacak?
Şöyle izah edeyim şehzadem. Ya topları tekerlekler vasıtasıyla bineklere çektiririz, kah topların gövdelerini kızaklarla sürükleriz.
Mesafe kısa, arazi düzgün olsa o dediğin olur. Peki ya sultanımız Pontus'a dar geçit ve dağlardan yürümeyi isterse?
Şehzadem, o bahsettiğiniz dağlardan en son Makedonya Kralı İskender ordu yürütmüştü. Malumunuz o zaman da top yoktu. Şayet Cihan Penah hükümdarımız Pontus'a dağlardan yürüyecekse o vakit cümle topları derya yoluyla nakletmek münasip olacaktır.
Demek hepsini deryadan göndereceğiz. Ya kadırgalara saldırırlarsa? Topsuz kalan ordumuz Pontus surları önünde ne edecek Saruca? Yük de ağır yahut hafif. Cümle topumuz o dağlardan yürüyecektir.